Ben Mustafa Kemal'im. Karanlığı deler bakışlarım. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da. İşte o benim.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 86. yıl dönümünde bir kez daha derin bir saygı ve özlemle anıyoruz.
Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi, siz de Cumhuriyete emanetsiniz.